Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arka attırıcı yani arka makara ayarı nasıl olur sizlere onu göstereceğim. Yani zincir atmalar oluyorsa bunu nasıl önleyebiliriz makaradan? Hemen kısa bir bilgi için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle dikkat etmemiz gereken konu bisikletimizin kesinlikle ters konumda olması gerekiyor. Şu ayar vidalarının karışmaması amacıyla arkadaşlar. Bisikletimizi ters konuma çevirdikten sonra görmüş olduğunuz küçük ayar vidalarından ayarımızı yapacağız. Hemen yakınlaşıp sizlere hangi vida olduğunu gösteriyorum. Bahsettiğim vidalar şunlar arkadaşlar. Bakın, yıldız tornavida başlığı iki tane vidamız. Bunlar makaranın ayar vidasıdır. Daha da göremedim diyen arkadaşlar için boş bir makara üzerinde gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, şu vidalar. Bunlar makaranın ayarını yani zincir atmayı, arka taraftan zincir atmayı önlemek amacıyla kullanılmış vidalar arkadaşlar. Bisikletimiz, tekrar söylüyorum, bisikletimiz ters konumdayken zincir atma olayını yani makaranın ayarını nasıl yapacağız sizlere onu göstereceğim. Hemen işleme başlıyorum. Bisikletimiz şu anda altıncı viteste arkadaşlar. Yavaşça vitesimi arttırıyorum. Bakın. Sesten anlıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi birinci vitese attım ve zincir diğer tarafa sıkış. Yani jantla dişli arasına attı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zincirden anlaşılıyor. Birinci vitesten jantın arasına sıkışıyorsa nasıl halledebiliriz? Hemen gösteriyorum. Bize gerekli olan anahtar yıldız veya düz tornavida, tek bir anahtar işimizi görüyor arkadaşlar. Zincirimiz birinci vitesten diğer tarafa attı. Bisikletimiz ters konumda. Peki hangi vidayı sıkacağız arkadaşlar? Birini sıkmamız gerekiyor. Alttaki vidayı, yani bisikletimiz ters konumdayken görmüş olduğunuz alttaki tornavida başlıklı vidamızı sıkarak zincir atmayı önleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Yeteri kadar sıktık. Şimdi tekrar deniyorum. Bisikletimiz yine altıncı viteste arkadaşlar. Bakın yukarı doğru atıyorum. Gördüğünüz gibi zincir atmayı önledik arkadaşlar. Birinci vitesten diğer tarafa, yani birinci vitesten jantın arasına sıkışıyorsa alttaki vidayı sıkıyorsunuz. Peki diğer bir zincir atma olayı oluyorsa nasıl oluyor? Yani altıncı ya da yedinci vitesten bu tarafa atıyorsa arkadaşlar, bu sefer de üstteki vidayı hafif sıkıyoruz. Bunları tabii ki de bisiklet ters konumdayken yapıyoruz arkadaşlar. Kısa bir ayar vidası inşallah işinizi görür arkadaşlar. Daha fazla tamir ve bisiklet videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.